Evet, sayın izleyiciler, Megane 2 yağ değişimi. Tabii ki ustalar yağ filtresinin sökülmemesi için her türlü yeri ayarlanmış, her türlü zorluk çıkarılmış, her türlü zorluğa mahal verilmiş. Fakat bana 3-4 gün uğraştım ve pes etmedim. Ve yağ filtresini oradan bin bir şeyle alet olmamasına rağmen çıkarttım yani. Gerdirme zincirli alet var. Onunla uğraştım. Biraz öyle gevşettim onu. Sonra bir tane saplama getirerek ona yavaş yavaş çevirdim. Filtreyi değiştirdim. Sonra yağ vidasını çıkarmak da çok zor, çok zamanımı aldı. Fakat tabii ki hiç piyasada bulunmayan anahtar tipi, yani kare anahtar, kare bir anahtar lazım. Kare anahtar piyasada çok yok. Hiç yok neredeyse. Yani öyle bir yapmışlar ki ağlayan olmuyor. Ben de onun yerine bunu çıkarmak için ne yaptım? Evet. Şu kapının gördüğünüz gibi kapı kolundaki 8 milimlik şeyi buldum. Düşünerek bu aklıma geldi en sonunda. Kendim fizikçi olduğum için o açıdan bununla çok rahat bir şekilde ve şu anahtar da yardımıyla çift taraflı gördüğünüz şu şekilde söktüm şeyi. Bu şekilde söktüm. Gördüğünüz gibi yağ boşalıyor. Yağ boşalmaya devam ediyor yağımız. Arabanın yağı boşalmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Tavsiye ederim. Dua edin yeter. Bu işler kolay değil. Bay bay.